Hadi bakalım çekil kenara. Mektupta yazdığım gibi bütün bulaşıkları ben yıkayacağım.
Bu evde bulaşık makinesi var.
Hadi ya.
Hadi yırttın. Çay içer misin?
Olur. Dur hatta ben demleyeyim dur.
Şuradan.
Sağ ol. Ben yokken gerçekten ağladın mı?
İsyan ettim tabii haksızlığa. Ama biliyordum çıkacağını, emindim.
Peki benim yokluğumu hissettin mi?
Nasıl bir soru tabii. Yani.
Bir aslında sana bir şey soracağım. Soracağım da arsız dersin diye çekiniyorum. Ama soracağım. Beni özledin mi?
Özledi özledi. Özlemez mi? Ben de ilaç içmeye geldim de. Oy. Ay bu gaz beni öldürecek. Öf, vallahi davul gibi oldu karnım baksana.
Hareketsizlikten. Tabii senin de elinde olan bir şey değil. Yatman lazım.
Ha, kimin yüzünden acaba?
İstersen o konuyu hiç açmayalım yenge.
Aman güzel şeylerden bahsedelim. Mesela sizin düğünden. Bak o gelinlik duruyor. Vallahi sararacak dolapta ha. Hadi hadi.
Düğüne daha çok var. Bahara. Yani belki.
Ama ben ağırlaşmadan yapın. Çay içecek misin? Yok yok. Uykum kaçar şimdi. Ben bir balkona çıkayım hava alayım bari. Siz de tatlı tatlı konuşun bakalım. Hey Allah'ım ya.
Sen bırak ben demlerim. Çay olsun bahçede içeriz istersen.
Olur. Bana yolladığın çiçeğin ismini biliyor musun?
Bilmem neymiş?
Unutma beni çiçeği.
Aa, öyle miymiş?
Unutmadım. Aslında seninle ilgili bir saniye bile unutmadım.
Gözlerimi kapadığımda aslında ben hapishanede değildim. Senin bahçendeydim. Gözlerinde, saçlarında, ellerinde.